Dördüncü sınıf çalışma soruları birinci kitap Türkçe dersi sayfa otuz altı. Birinci soru. bir Nisan akşamıydı. Geniş ve manzaralı o odada geçirildi gece. Sabah erkenden balık tutmaya çıkıldı. Hava bir tuhaftı. Uzakta fırtına bulutuna da benzer bir sis vardı. Bu metinde aşağıdaki hikaye öğelerinden hangisi belirtilmemiştir? bir Nisan akşamıydı derken zaman belirtilmiş. Geniş ve manzaralı o odada, yani yer belirtilmiş. Sabah erkenden balık tutmaya çıkıldı. Hava bir tuhaftı. Uzakta fırtına bulutuna da bir benzer bir sis vardı. Olay da belirtilmiş ancak bir kahramanımız belirtilmemiş. Sayfa otuz yedi, ikinci soru. Bu hikayedeki altı çizili ifade hikayenin hangi öğesidir? Doğum gününü kutlamak için arkadaşlarını evine davet etti. Burası bir yerdir. Üçüncü soru. Bu metinde aşağıdaki hikaye öğelerinden hangisi yoktur? Selim kollarını havaya kaldırdı ve yüksek sesle esnerek gerindi. Kim? Selim. Kahramanımız var. Arabanın arka koltuğunda iki büklüm yatmaktan sağ bacağı uyuşmuştu. İki eliyle bacağını diz kapağını biraz altında tuttu ve yukarıya doğru kaldırdı. Olayımız da belli. Yer arabada geçiyor. Zaman belli değil. Dördüncü soru. Bu metinde hikaye unsurlardan hangisi yoktur? Bisikletimi atlayıp dedemi ziyarete gidiyordum. Çarşıya ulaştım. Ardından Ahmet nereye sen böyle? Son sürat diye bir ses işittim. Burada olayımızın kahramanı Ahmet var. Kişimiz var. Bu dedemin sesiydi. Hızlıca frene basıp bisikletimi durdurdum. Dedem çarşıda arkadaşlarıyla oturuyordu. Dedemi gördüm ve çok mutlu oldum. Burada yer, çarşı, oda, olay, dedesiyle karşılaşması, zaman belirtilmemiş. Beşinci soru. Metinde altı çizili ifade hikayenin hangi öğesidir? Yaz mevsimiydi. Yaz mevsimi bizim hikayemizin zamanını belirtir. Okuduğum metnin içeriğine göre başlık belirler. Birinci soru. Bu metnin başlığı hangisi olur? Bir milleti yaşatmak için bazı temeller gerekmektedir. Bilirsiniz ki bu temellerin en önemlilerinden biri sanattır. Bir millet sanattan, sanatçıdan yoksunsa tam bir hayat süremez. Tam bir hayat süremez. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Burada bana sanatın öneminden bahsetmektedir.
İkinci soru. Bu metne göre en uygun başlık hangisidir? Ege Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölümü gök bilimi meraklarına yönelik bir şenlik organize etti. Şenlik kapsamında gök biliminin merak edilen konularıyla ilgili gece ve gündüz gözlem yapılacak. Katılımcılar bu etkinliklerde gündüz güneşi, gece ise ayı ve yıldızları tanıma fırsatı yakalayacak. Burada bana gök bilimi şenliği olabilir arkadaşlar. Sayfa otuz sekiz, üçüncü soru. Yine bir metnimiz var. Bu metne başlık belirleyeceğiz. Teknolojik gelişmelerle dünyamızın atmosferi kirlendi. Koca fabrikaların bacalarından çıkan zehirli gazlar yaşadığımız ortamı sağlıksız hale getirdi. Sonra hayvanların yaşam alanları kısıtlandı. İnsanlar doğadan koparak tüm vakitlerini makineler ve bilgisayarlarla geçirmeye başladı. Teknolojide gelen sıkıntılar olabilir. Son teknolojik gelişmeler olamaz. Teknolojinin hayvanlara etkisi olamaz. Teknolojinin üstünlüğü de olamaz. Cevabımız A şıkkı. Yönergeleri kavrar. Orkunların evinin batısında cami, güneyinde park vardır. Ayrıca kuzeybatılarında da bir spor alanı bulunmaktadır. Bana Orkun'un evini soruyor. Şimdi evin batısında cami varmış. Cami burada. Benim batım nerede? Bu tarafta. Evet. Evlerinin batısında cami ise şöyle düşündüğümüz zaman iki numara olabilir. Güneyinde park varmış. Bizim evimizin güneyi ne taraftır? Alt taraf arkadaşlar. Benim güneyim olabilir mi? Burada olamaz. Ama dikkat edeceğimiz nokta burada bir tane daha cami var arkadaşlar. O zaman benim ikinci seçeneğim üç numarada olabilir. Dikkat ettiyseniz üç numaranın batısında da cami var. iki numaranın batısında da cami var. Ancak üç numaranın batısında park varken iki numaranın batısında dört numara var. Dolayısıyla benim cevabım üç numara olacaktır. Sayfa otuz dokuz metindeki gerçek ve hayali ögeleri ayırt eder. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle hayal ürünüdür? Sonunda barışan geyik ve tavşan koyu bir sohbete dalmış. Burada geyik ve tavşanın konuşmaları bir hayal ürünüdür. iki. Aşağıdakilerden hangisi bu dizelerden verilen hayali öğelerden değildir? Bavulunu alıp şehirden gitmesi. O zaman bavulumu alır giderim. Bu şehirde geçen hayatımı doldururum içime. Terliklerime, tahta masama, bütün sevdiklerimi bir de o uzun yasıma koyarım. Hiçbirini incitmeden kararlı ellerimle. Burada hayali öğelerden değildir diyor. Bavulunu alıp şehirden gitmesi hayali değildir. Bavuluna şehirde geçen hayatı doldurması, hayatını doldurması hayaldir. Bavuluna tahta masasını ve bütün sevdiklerini doldurması, bu da hayaldir. Uzun yasını bavuluna koyması, bu da hayaldir. Gerçek olan A şıkkıdır.
Üçüncü soru. Hangisinde hayali öğe içermektedir? Vakit çok geç olmuş. Çocuk kanepede uyuyakalmıştı. Burada hayali unsur yok. Yıldızlar hep birlikte çocuğun ismini haykırmaya başladı. Burada yıldızların konuşması, haykırması hayal üründür. Cevabımız B şıkkı. Yan taraftan dördüncü soruyla devam edelim. Bu metindeki numaralanmış cümlelerden hangisi hayali öğe içermektedir? Dağlar bizi kucağına alıp köyümüze kadar taşıdı. Burada dağların bizi taşıması hayal üründür. beş. Hangisinde hayali öğe içermektedir? Hafta sonu ailemle beraber Akyaka ormanlarına pikniğe gittik. Gerçek. Ağaçlar olağanca misafir, misafirperverliği ile tüm yüklerimizi taşımışlardı. Burada ağaçların yüklerimizi taşıması hayaldir. Altıncı soru. Bu metnin yazılış amacı hangisidir? Buz pateni gösterilerinde sporcular kendi etraflarında hızla, kusursuz bir şekilde döner. Önce kolları iki yana açık dönmeye başlarlar, sonra kollarını kapatarak hızlanırlar. Yavaşlamak için de yeniden kollarını açarlar. Bu hareketlerin temelinde fizik yasaları vardır. Sporcuların spora verdikleri önemi vurgulamak değildir. Buz pateni sporcuların nasıl hızlandığını anlatmak olabilir. Buz pateni yapmanın dikkat gerektirdiğini fark ettirmek değildir. Hangi hareketleri daha çok kullandıkları değildir. Burada buz patenini nasıl hızlandığını anlatmaktadır. Sayfa kırk yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle hayal ürünüdür? Düşüvermiş ağaçtan bir elma tam adamın burnuna. Burada elmanın düşmesi ve burnuna çarpması gerçektir. Mermer parçası öyle güzelmiş ki onu satın almış bir heykelci. Bu da gerçek olabilir. Hayır demiş güneş, benden güçlüsü var. Burada güneşin konuşması hayal ürünleri, cevabımız C şıkkı. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle hayal üründür? Artık hava kararınca yuvasına girdi karınca. Gerçek. Yazın artınca sıcak sararır her bir başak. Gerçek. Kedim henüz bir yaşında uyuyor soba başında. Gerçek. Karpuz dedi ki kavuna. Burada karpuzla kavunun konuşması hayaldir. Dokuzuncu soru. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde hayali öğe içermektedir? Ağaçlar çiçek açmış ve her yer yemyeşil olmuş. Gerçek. Pencereden dışarı bakıyor, sokaktan gelip geçeni izliyordum. Bu da gerçek. Birden camın önüne renkli tüyleri olan bir kuş, kuş kondu. Gerçek. Kuş bana bakıp neden dışarı çıkmadığımı sordu. Kuşun konuşması hayaldir. Okudukları ilgili çıkarımlar yapar. bir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Kiremitler onarma için dama çıktı. Karşılaştırma yok. Et ürünleriyle ilgili araştırma yapıyorum. Burada da yok. Zamanında kitap okuyarak değerlendirdi. Burada da yok. Geçen senekinden daha sıcak bir yaz yaşadık. Geçen sene ile bu senenin yazını karşılaştırmış, cevabımız D şıkkı. iki. Numaralanmış cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi var? Dışarıda yemeği sevmediğim için annem bana güzel bir sofra hazırlamıştı.
Burada dışarıda yemek sevmediği sebep, sonucu da annesinin ona bir sofra hazırlaması. Cevabımız A şıkkı. üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? Bu şapka aynı ablanın şapkasına benziyor. Burada sebep sonuç yok. O mobilyalar mağazadaki en pahalı ürünlerde. Sebep sonuç yok. Eskişehir'e hızlı trenle gitmeyi düşünüyordu. Yok. Daha sıcak olduğu için bu daireyi seçtik. Sıcak olması sebep, sonuç bu daireleri seçmesi. Sayfa kırk bir, dördüncü soru. Aşağıdakilerin hangisinde karşılaştırma vardır? Üstlerini değiştirip kostümlerini dolaba koydular. Karşılaştırma yok. Sorumluluk sahibi olduğu her halinden belli oluyordu. Yok. Eğlenceli ve içten anlatımıyla okuduğum romanlardan daha canlıydı. Evet, önceki okuduklarıyla şimdiki okuduğunu karşılaştırmış. Cevabımız C şıkkı. beş. Hangisinde karşılaştırma söz konusudur? Dürüstlük herkes için gereklidir. Karşılaştırma yok. Bitirme sınavları Haziran'da başlar. Karşılaştırma yok. Önemli olan planlı ve sürekli çalışmaktır. Karşılaştırma yok. Sözüne bağlılıkta senin gibisini görmedim. Senin gibisin derken başkalarıyla karşılaştırmış. Cevabımız D şıkkı. altı. Hangisinde sebep sonuç ilişkisi var? Akşama doğru duvarın kenarından gizlice içeri girdiler. Sebep sonuç yok. Yağmur sabahtan öğleye kadar durmadan yağdı. Yok. Yabani at sürüsü kırlarda dört nalla özgürce koşuyor. Yok. Masanın ayağını tamir etmediği için yerde yemek yedik. Sebep masanın ayağını tamir etmemesi, sonuç yerde yemek yemeleri. kırk ikinin yedinci sorusuyla devam edelim. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Astronotlar göreve genellikle birkaç kişiyle birlikte giderler. Karşılaştırma yok. Bazen haftalar boyunca uzayda çalışırlar. Yok. Normalde her gün yaptıkları işleri uzayda yapmak daha zordur. Normalde yaptıklarıyla uzayda yaptıklarını karşılaştırmış. Cevabımız C şıkkı. sekiz. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Cüceler masallarda yer alan kahramanlardandır. Burada karşılaştırma yok. Bunların en tanınmışları Pamuk Prenses'in yedi cüceleridir. Buradaki masaldaki kişileri, kahramanları karşılaştırmış. En tanınmış olanları karşılaştırıyor. Cevabımız B şıkkı. dokuz. Hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Akdeniz'de yeni bir balık türü keşfedildi. Karşılaştırma yok. Erik ağacı bu sene daha çok meyve verdi. Burada erik ağacını diğer ağaçlarla karşılaştırmış. Sayfa kırk iki onuncu soru. Hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Çimenler sulanmadığından sararmış. Neden? Çimenlerin sulanmaması, sonuç sararması. Cevap A şıkkı. on bir. Hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Hediye olarak gömlek ve kravat almış. Yoktur. Bilgisayarlar eskisine göre daha hızlıdır. Bilgisayarları eski bilgisayarlara karşılaştırmış. Cevabımız B şıkkı. on iki.
Geçmişte de şimdiki kadar başarılı eserler ortaya koyduğu cümlesindeki karşılaştırmayı aşağıdakilerden hangisi sağlamıştır? Geçmişte de şimdiki kadar başarılı eserler ortaya koydu. Şimdiki kadar. on üç. Bu cümlede sebep-sonuç ilişkisini sağlayan kelime hangisidir? Su kaynaklarını bilinçli kullanmadığımız için kuraklık tehlikesi oluştu. Buradaki sebep-sonuç ilişkisini açıklayan kelime için. on dört. Hangisinde eylemin gerçekleştirme, gerçekleşme nedeni belirtilmiştir? Adresi bulamadığından geri döndü. Geri dönmesinin sebebi adresi bulamaması. Çok istediğimiz halde filmi izleyemedik. Filmi izleyememiş ama sebepleri yok. Arkadaşımla hafta sonu müzeye gittik. Aradığı kitabı bir türlü bulamadı. Cevabımız A şıkkı. on beş. Hangisinde karşılaştırma yapılmış? Buraya dinlenmeye geldik. Karşılaştırma gözükmüyor. Bu yıl daha çok gazete okuduk. Burada daha kelimesiyle geçmiş yıllardan daha fazla gazete okuduğunu karşılaştırmış, cevabımız B şıkkı. on altı. Yine karşılaştırmayı soruyor. Bahçenin kapısına gelince biraz dinlendi. Yok. Şapkası benim şapkamın aynısıydı. Burada kendi şapkasıyla diğer şapkayı karşılaştırmış, cevabımız B şıkkı. on yedi. Hangisinde sebep sonuç ilişkisi vardır? Kendisi için gerekli bir takım şeyler satın alacak. Burada bir sebep sonuç yok. Bu kitap için neler düşündüğünü anlatıyordu. Yok. Size birkaç gün için misafir olmaya geldim. Sebep sonuç yok. Bulmacayı tamamen çözdüğüm için seviniyordum. Sebep sonuç var. Sayfa kırk üç, on sekizinci soru. Hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Bazen sağlık sorunları sebebiyle vücuda dışarıdan kan verilir, yani kan nakli yapılır. Nakil işleminin yapılması için nakledilecek kan belirli kontrollerden geçilir, geçirilir. Bu kontrollerde kanda çeşitli hastalıklar olup olmadığına bakılır ve kan grubu belirlenir. Kan gruplarının uyumuna bakılırken kanın yapısı da incelenir. Burada bir de sağlık sorunları sebebiyle vücuda dışarıdan kan verilir. Yani kan nakli yapılır. Kan nakli yapılmasının neden sonucu açıklanmış, cevabımız bir numara. on dokuz. Bu cümleye anlamca en yakın olanı soruyor. Hiçbir gemi bizi bir kitap kadar uzaklara götüremez. Kitap cepte taşınan bir çiçek bahçesidir. Yanlış. Her okunan kitap yeni bir kapı açar. Bir insanın değeri okuduğu kitaplara ölçülür. Burada her okunan kitap yeni bir kapı açar sözü yukarıdakiyle aynı anlamı taşımaktadır. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.